George'un harika ilacı. George ilacı yapmaya başlıyor. George mutfak dolabından dev bir tencere çıkarıp mutfak masasının üstüne koydu. George diye bir tiz ses geldi yanından. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey büyükanne diye bağırdı George. Kapıyı kapadım diye seni duyamayacağımı sanma. Tencereleri takırdatıyorsun. Mutfağı topluyorum büyükanne. Sonra sessizlik oldu. George'un ünlü ilacını nasıl yapacağı konusunda en ufak bir kuşkusu yoktu. Biraz ondan mı koysam, biraz şundan mı koysam diye vakit geçirecek değildi. Çok basit bir şekilde bulabildiği her şeyi koyacaktı. O, oyalanma, duraksama, herhangi bir şeyin kız kurusuna ne yapacağını düşünme gibi şeyler olmayacaktı. Kural şuydu. Gördüğü her şeyi ister toz olsun, ister sıvışık hemen karışıma katıyordu. Daha önce hiç kimse böyle bir ilaç yapmamıştı. Büyük anne iyileştirmese bile biraz heyecan verici sonuçları olacaktı. Bunu izlemeye değerdi. George evdeki çeşitli odaları karıştırıp karışıma katılabilecek ne olduğuna bakmaya karar verdi. Önce banyoya gidecekti. Banyolarda her zaman bir sürü eğlenceli şey bulunur. Onun için yukarı çıktı. Dev tencereyi kucaklamıştı. Banyoya girdiğinde ünlü ve korku uyandıran ilaç dolabına özlemle baktı ama yaklaşmadı. Bütün evde dokunması yasak olan tek şey buydu. Annesiyle babasına bu konuda ciddi sözler vermişti. Ve şimdi de sözünden dönecek değildi. Dolapta bir insanı öldürebilecek şeyler olduğunu söylemişlerdi George'a. Ne kadar George büyük annenin ağzını yakmaya niyet ettiyse bir cesetle uğraşmak istemiyordu. Tencereyi yere koyup çalışmaya başladı. Bir numara. Altın parıltısı saç şampuanı etiketli bir şişeydi. Hepsini tencereye boşalttım. Bu onun midesini güzel bir yıkar dedi George. Dolu bir diş macunu tüpünü alıp hepsini uzun bir solucan gibi tencereye sıktı. Belki o kahverengi dişleri biraz olsun parlamaya başlar. Babasının süper köpüklü tıraş sabunu kutusunu oraya, orada duruyordu. George fısfıslı kutularda oynamaya bayılırdı. Düğmesini basıp içinde bir şey kalmayana kadar sıktı. Dev tencere içinde harika bir köpük daha olmuştu. Parmaklarıyla vitamin destekli yüz kremi kavanozu içindekileri de boşalttı. Küçük kırmızı bir şişe tırnak cilası karışımı katıldı. Diş macunu dişlerini temizlemese de George bu şey gül kırmızısına boyar. Tüy dökücü etiketli içinde krem gibi bir madde olan bir kavanoz buldu. Bacaklarınızı sürün ve beş dakika bekletin yazıyordu üstünde. George hepsini tencereye döktü. İçinde sarı olan bir şey kepek savar meşhur köpek tedavisi diye bir şişe vardı. Onu da kat, katıl, onu da kattı.
Parlak diş takma diş temizleyicisi diye bir şey vardı. Beyaz bir toz vardı içinde. George onu da kattı. Üzerinde terason denderaton spreyi vardı. Başka bir fıs fıs kutusu buldu. George, vücudunuz gün boyu taze koksun diyordu kutuda. Büyük anne bunlar bol bol kullanılabilir dedi George. Hepsini tencereye sıktı. Sıvı parafin yazıyordu. Bir sonraki üstünde büyük bir şişeydi. George bunun ne işe yaradığı hakkında en ufak bir fikri yoktu. Ama yine de döktü. Etrafına bakıp buradan çıkan bu kadar diye düşündü. Annesinin yatak odasından tuvalet masasına George'un bir tane fısfıs buldu. Helga saç spreyi, saçınızdan otuz santimetre uzaklıkta tutun ve hafifçe sıkın yazıyordu kutuda. Hepsini tencereye sıktı. O fısfısları sıkmaktan gerçekten hoşlanıyordu. Şalgam çiçekleri adında bir parfüm şişesi vardı. Eskimiş peynir gibi kokuyordu. O da tencereye girdi. Yuvarlak büyük bir kutunun içinde pudrada karışımı katıldı. Üzerine pembe plaster yazıyordu. Kutunun üzerinde bir de pudralayıcı vardı. George bunu da karışıma kattı. Şans getirsin diye. Bir çift, bir çift ruj buldu. Sonra bu kırmızı vıcık vıcık şeyleri küçük tüplerden çıkarıp karışıma ekledi. Yatak odasından başka bir şey çıkmıyordu. O yüzden de George dev tencereyi yeniden aşağı taşıdı. Ve çamaşır odasına girdi. Burada bütün raflar bir sürü temizlik maddesiyle doluydu. İlk indirdiği şey bir otomatik çamaşır makineleri için süper beyaz kutusuydu. Üzerinde kirleri sihirli bir şekilde yok eder yazıyordu. George büyükanne otomatik olup olmadığını bilmiyordu ama çok pis kadın olduğu kesindi. Hepsi ancak yeter diyerek kutuyu boşalttı. Waxel Perk cilası vardı. Döşeme ve kir, kiri ve pislikleri temizler. Her şeyi pırıl pırıl yapar diyordu üzerinde. George portakal renkli bal mumu kıvamında maddeyi te- tenekesinden kaşıkla alıp tencerenin içine attı. Yuvarlak bir karton kutunun üstünde köpekler için pire ilacı yazıyordu. Köpek mamasından uzak tutun. Çünkü bu toz yendiğinde köpeğin patlamasına yol açar. İyi dedi George. Hepsini tencereye dökerken rafta bir kutu kanarya yemi buldum. Belki yaşlı, yaşlı kuşun şakımasını sağlar diyerek bunu da karışıma kattı. George bunun ardından ayakkabı temizleyicisi ile ilgili malzemenin durduğu kutuyu inceledi. Fırçalar, teneke kutuları ve bezler vardı içinde. Şimdi diye düşündü George. Büyükanne ilacı kahverengi dolayısıyla benim ilacım kahverengi olmalı. Yoksa işin foyası ortaya çıkar. İlacı boyamanın yolu kahverengi ayakkabı boyası olduğunu karar verdi. Se- seçtiği büyük teneke kutunun et- etiketinde koyu kahverengi yazıyordu. Mükemmel, hepsini kaşık kaşık boşaltıp tencereye attı. Karıştırma hepsini kısmının sonuna saklıyordu. Mutfağa dönerken George büfede duran cin şişesini gördü. Büyükanne cini çok severdi. Her akşam ufak bir fincan cin içmesine izin vardı. George ise şimdi ona bir ziyafet çakacaktı. Bütün şişeyi karışıma katacaktı. Öyle bir Öyle de yaptı. Mutfağa döndüğünde George koca tencereyi masaya koydu. Erzaklık olarak kullanı- kullanılan dolabın başına gitti. Raflarından her türlü şişe ve kavanoz fışkırıyordu. Aşağıdakilerden seçip sırasıyla tencereye boşalttı. Bir kavanoz köri tozu, bir kavanoz hardal tozu, bir şişe çok acı çili sosu. Bir kavanozda tane karabiber, bir şişe acırga suyu. İşte diye yüksek sesle bu iş tamamdır. George dedi yanından çatlak sesle. Kiminle konuşuyorsun orada? Ne haltlar karıştırıyorsun bakayım? Hiç büyük anne, hiçbir şey diye seslendi George. İlaç vaktim gelmedi mi daha? Hayır büyük anne, daha yarım saat var. İyi iyi, sakın unutma. Unutmam büyük anne diye yanıtladı George. Söz veriyorum unutmam.